Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Filopi'yi tanıtacağım ben size. Bugün arkadaşlar 80 liraya Minecraft Premium yerine Filopi'den ömür boyu garantili 15 TL Premium alabilirsiniz. Hemen girelim Filopi.com. Filopi.com'a girdiğimizde ininal veya kredi kartı ile ödeme yapıyoruz. Bir de mobil ödeme ile. Arkadaşlar <coughs> Arkadaşlar Filopi'nin presi, yani premium'u skin'i değişmiyor ve ismi değişmiyor ama ömür boyu garantili arkadaşlar. Yanlışlık bir şey olduğunda veya bir sıkıntı olduğunda hesapta hemen Filopi desteğe başvuruyorsunuz. Oradan hallediyorlar arkadaşlar. Bence çok güvenilir bir site. Ben de aldım 2-3 defa hatta buradan premium. Banlandım mesela Cubecraft'tan, buradan aldım 15 TL. Ömür boyu arkadaşlar, ömür boyu garantili Filopi'den alabilirsiniz. Yani 80 TL Minecraft'a vereceğiniz yere Filopi'den 15 TL alabilirsiniz. Ama işte dediğim gibi skin'i ve ismi değişmiyor arkadaşlar. Bunu göze alarak alın lütfen. Onu da söyleyeyim. Ben tavsiye ediyorum Filopi'yi şiddetle. Arkadaşlar kısa bir video oldu bugünlük. Filopi'yi tanıttım size. Herkese görüşmek üzere. Herkese bay bay.